Madımak, Anadolu'nun şifa kaynağı. Doğanın bize sunduğu en özel bitkilerden biri olan madımak, Anadolu mutfağının ve geleneksel tıbbın vazgeçilmezidir. Bahar aylarında özellikle İç Anadolu'da tarlalarda ve dağ eteklerinde toplanan bu mucizevi bitki, hem lezzeti hem de faydalarıyla dikkat çekiyor. Peki, madımak nedir? Madımak, Polygonum cognatum, yayla ve kırsal alanlarda kendiliğinden yetişen bir ot türüdür. Hafif ekşimsi tadıyla yemeklerde ve çorbalarda sıkça kullanılır. Geleneksel olarak madımak otu toplanıp temizlendikten sonra soğan ve bulgurla kavrularak nefis bir yemek haline getirilir. Birçok faydası bulunur. Kalın ona işareti bağışıklık sistemini güçlendirir, içerdiği antioksidanlar sayesinde vücudu hastalıklara karşı korur. Kalın ona işareti sindirim dostudur, lif açısından zengin olduğu için bağırsak sağlığını destekler. Kalın ona işareti kan şekerini düzenleyebilir, diyabet hastaları için faydalı olduğu düşünülmektedir. Kalın ona işareti doğal ağrı kesici içeriğinde bulunan bileşenler sayesinde hafif ağrıları azaltmaya yardımcı olur. Kalın ona işareti cilt sağlığını destekler, cildi yenileyici etkileriyle bilinir. Madımak nasıl tüketilir? Madımak yemeği özellikle İç Anadolu'da oldukça popülerdir. Bunun dışında çorbası, salatası ve hatta turşusu da yapılmaktadır. Kurutulmuş hali çay olarak da tüketilebilir. Doğadan sofraya. Eskiden büyüklerimizin elleriyle topladığı madımak otu, günümüzde hala geleneksel yöntemlerle toplanıp sofralarımıza gelir. Siz hiç madımak yediniz mi? En sevdiğiniz hali nasıl? Yorumlarda paylaşın.